Merhaba değerli arkadaşlar, ben Erdeniz Ünvan. Bu videomuzda Exception bölümümüzün ikinci kısmıyla devam ediyoruz. İlk bölümümüzde hatırlayacağınız üzere ne yapmıştık? Zero Division Error üzerine çalışmıştık. Zero Division Error'ı hem mantıksal algoritma hem istisna metoduyla yapmıştık. Sonrasında ise dosya bulunmama, yani dos ilgili dosyanın bulunmaması, file not found error üzerine çalışmıştık değerli arkadaşlar. İkinci bölümümüzde focus olacağımız ilk konu Raise'dir. Bir uygulama geliştirdiğimizde, bir A P I client yazdığımızda sonuçta kuralları biz belirleriz ve hizmet verdiğimiz müşterilerimizin bizim kurallarımıza uymasını bekleriz. İstediğimiz gibi bize input verilmediğinde ise karşı tarafa hatalı bir veri girişi yaptınız deriz. Bunu yapmanın en güzel metodu ise buradan raise'dir arkadaşlar. Durup dururken istediğiniz bir veri için bu bir ben bunu kabul etmiyorum, bu gelmesin diye raise olarak istisna yokken istisna yaratma sürecidir raise arkadaşlar. Bunu şöyle gösterelim. Varsayalım ki ilgili Python yerden bir sayı isteyelim. Sayı referansın değişkeni integer içerisinde, input içerisinde diyelim ki arkadaşlar bir sayı yazınız dedik. Gayet güzel. Ve sonra diyelim ki if sayı eşit değilse, <clears throat> eşitse, eşit midir kırk ikiye, hata verelim. Raise diyelim. ValueError. Kendi kendimize hata yaratıyoruz. Çünkü diyelim ki kırk iki alerjimiz var. Değil ise print sayı, sıkıntı yok. Yani biz diyoruz ki sayı kırk iki yazılmasın. Bir sayı yazınız ama kırk iki olmasın diyelim. Ama kırk iki olmasın. kırk iki değilse sıkıntı yok. kırk iki ise durup dururken hata çıkaracağız. Bunu da dediğim gibi kendi geliştirdiğimiz uygulamamızda, yazılımımızda, A P I client'ımızda karşı tarafın bizim kurallarımıza uymasını sağlamak için, dikte etmek için yaptığımız bir metottur. Burada arkadaşlar deriz ki kırk üç dersem, değil mi? Buradan sayı kırk iki olmadığı için sıkıntı yok. No problem. Ben buna mesela kırk bir dersem sıkıntı yok. Ama artık ben buna kırk iki de, ya demeyin denmiş olmasına rağmen sayı kırk iki ise raise value, value error olacakken ben buna gidip de hemen şuradan çalıştırdığımda kırk iki dersem ne olur? Biz dediğimiz için ValueError durup dururken oldu. Bu hatayı, bu istisnayı biz yaratmış olduk. Gayet güzel. İkinci bir konumuz ise burada Finally Exception'ıdır arkadaşlar. Finally Exception'ı özellikle sadece e, sonuçta istisnalarda olumlu giden bir şeyi olumsuza çevirmek değil, olumsuz olan bir şeyi olumluya çevirmek için değil, olumlu giden bir şey olumlu bitebilir. Mesela şöyle yapalım. Try dedim. Try'in içerisinde diyeyim ki sayı bir, integer içerisinde, input içerisinde, şuradan tekrardan diyelim ki input'un da parantezi birinci sayıyı yaz. Ve sonra derim ki arkadaşlar, şuradan sayı bir buysa sayı ikiye de derim ki hop ikinci sayıyı yaz derim. Dedikten sonra sonuç derim. Hop şuradan ne olsun arkadaşlar? Sonucumuz ne olsun? Sayı bir bölü sayı iki. Zero division error için gösteriyorum arkadaşlar bunu. Ve print sonuç. Exception varsa except exception as e dediğimizde import S Y S'yi zaten daha önce yapmıştık. Unutmayın, Jupyter Notebook'ta import S Y S kütüphanesini, sistem spesifik parametreler kütüphanenizi import etmenize gerek yok. Production'da buna gerek var. Except exception as e dediğimizde ise print diyelim. Diyelim ki bu durumda istisna var. Değil mi? Bu durumda bir istisna var. Fonksiyonlu print. Hemen bunu gösterelim. Hemen şuradan süslü parantez ile referansımıza at buraya koyalım. Else'de ise diyelim ki print diyelim. Bu durumda ise herhangi bir istisna yok. Çünkü zaten, değil mi? Şuradan e, bölme işlemi tamamlandı. Sayı iki sıfır değil. Bu durumda ise herhangi bir istisna yok dedim. Gayet güzel. Ama ben bunun altına en son derim ki finally'yi eklerim. Finally derken de derim ki arkadaşlar print. Bu da finally print'idir. Yani her halükarda bu çalışacaktır. Belirtmiş oldum. Evet, gayet güzel. Bu durumda arkadaşlar, yani sayı bir dört iken sayı iki sıfır olduğunda burada bir istisna var olacak. Loop olmadığı için artık istisna vardan sonra ne gelecek? Bu bir final print'idir. dördü sıfıra değil, dördü ikiye bölersem sonuç çıkacak. Tabi istisna olmayacağı için else çalışacak bu durumda. Else'de ise ne diyecek? E, dördü ikiye böldük, sonuç iki çıktı. Burada herhangi bir istisna yok. Ve ardından her halükarda final print'i, bu da bir final print'idir diye çalışacaktır. Bunu da görelim. Birinci sayı dört, sıfır dediğimde ne oldu? Burada bir istisna var. Division by zero. Bu bir final print'tir. Loopsuz bir şekilde göstermiş oldum. Bunu alıp arkadaşlar şurada çalıştırdığımda dördü ikiye böldüğümde ise iki sonucu gelecek. İstisna olmayacak az önce dediğim gibi. Else çalışacak. Bu durumda bir bu durumda ise herhangi bir istisna yok yazacak ve bu da bir final print'idir diyecektir. dördü ikiye böldüm. ikiyi print ettim. Else çalıştı. Else'den sonra finally de çalışmış oldu. Bu sayede değerli arkadaşlar hem Zero Division Error hem File Not Found Error, ValueError, Raise ve özellikle Finally gibi çok kullandığımız istisnaları görmüş olduk. Bunların size faydalı olacağını düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın değerli arkadaşlar.